Merhaba arkadaşlar. Toprak burçları ile alakalı bir işte toprak elementi ile ilgili Boğa, Başak ve Oğlak için Kasım ayı zorlu bir ay süresi içerisindeyiz ve Kasım ayı içerisinde hangi neler yaşayacağız, nelere dikkat etmeliyiz diye öngörü kartlarımın aracılığıyla en doğru kelimelerle, doğru cümlelerle yoldaşlık yapmaya niyet ediyorum. Toprak burcu elementi Boğa, Başak ve Oğlak burçları için siz değerli yoldaşlarım nelere dikkat etmelisiniz? Haydi bakalım. Toprak burçları için su beşlisini verdi, toprak asını verdi. Çok duygusalsınız. <laughs> Hava dokuzlusu, ateş ikilisi, hava ikilisi, ateş ası, su sekizlisi, toprak beşlisi, egoyu verdi ve hava altılısını verdi. Ve toprak ikilisini de verdi. Arkadaşlar şimdi zaten 5 Kasım için toprak burcunda, yani bir boğa burcunda bir dolunay olacak. Sonra bir oğlak durumuna geçecek. Yani bir Kasım ayında gerçekten çok zorlu bir süreç içerisindeyiz. Şimdi toprak burçları Boğa, Başak ve Oğlak için bakarsam aslında aşkta duygusallıkla başlıyoruz çünkü aşkta tekrar yeni başlangıçlar olabilir. Hareket etme, ilerleme arzusunu çok fazla yaşadığınız bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Tekrar başlangıç, ama bu başlangıcı başlarken gitmeli miyim, yapmalı mıyım, beklemeli miyim, ertelemeli miyim? Acaba gidersem en kötüsünü beklediği bir durumda çünkü gidersem belirsiz kalırsak işte nasıl söyleyeyim, daha mı dikkatli gidebilirim, yara alır mıyım, korkuyorum. Korku ve kayıp. Yani hareket ederse korku kaybetme korkusundan kaynaklı biraz daha böyle dikkatli ve tedbirli olmanız gereken zaman dilimi içerisindesiniz. Evet, burada sanki evlilikler ya işte bir başlangıçlar ya da işte evliliklerle alakalı sorunlar ya da nasıl söyleyeyim işte çocuk sorunu alabilirsiniz. Çocuklarla ilgili belki bir sorun, bir durum içerisine girebilirsiniz. Ama hani burada harekete geçmeden gerçekten korktuğunuzu ve yara almaktan çok fazla ilerleme arzusuna kadar hissetseniz de duygusal olarak da çöküş yaşayacağınız korkusunu ve endişesini çok fazla üzerinizde taşıdığınız bir dönem içerisindeymişsiniz gibi geliyor.
Evet, sanki şey gibi, hani siz ne istiyorsunuz? Siz ne yapmak istiyorsunuz? Sanki kendinizi yargılayacağınız, ben ne istiyorum, ne yapıyorum? İnançlarım uğrunda kariyerimde ilerlemem mi gerekiyor? Yoksa şimdi bir değişiklik mi yapmam gerekiyor? Hani burada bir gitgelli bir durum. Sanki memnuniyetsizliğinizin artacağı bir dönemin içerisindeymişsiniz gibi. Sanki ya da ben burada memnun muyum, mutlu muyum, ilerlemeli miyim, kalmalı mıyım? Yoksa ikili ortaklıklarımda işte evliliktir, ilişkilerdir ya da işte çalıştığınız durumla, iş yeriyle alakalı belki işte burada durmalı mıyım? Ben burada ne kadar mutluyum? Ben burada ne kadar iyiyim? İlerlemeli miyim? Kalmalı mıyım? Gitmeli miyim? Ya da işte yeniden bir başlangıç enerjisini mi başlatmalıyım? Yoksa tamamen bırakmalı mıyım? Gitgelli böyle bir memnuniyetsiz, kendi kendinize durduğunuz bir sıkıntı içerisindesiniz. Evet, birazcık egonuzu yükselteceğiniz, bu egonun da sanki şey gibi kendinize işte estetik ya da işte kendinize yatırım yapmak gibi açıkçası. Siz neden hoşlanıyorsunuz, ne istiyorsunuz? İşte yatırım ilişkilerle de ilgili de olabilir. Yeni yeni başka bir ilişki de kurabileceğiniz bir ay içerisine girdiğinizi de söyleyebilirim. Olumsuz ya da korku dolu odaklı düşüncelerden kaynaklı da burada bir tık daha böyle dikkatli olun. Evet, ekstra ödemeleriniz çıkabilir. Yani burada bunun içinde birazcık da problem yokmuş gibi davranmayın dedi. Biraz daha dikkatli olabilirsiniz dedi. Nasıl söyleyeyim? Yani burada şey gibi oluyor. Bakın hani ikili ortaklığı, ateş ikilisini verdiği için söylüyorum. Hani burada bir borç olabilir. Yani eşinizin olabilir, çocuğunuzun olabilir. Bilmediğiniz bir borç çıkabilir ortaya. Ve burasını da size problem yaratacak, sıkıntılı süreçler yaratacak durumlar olabilir. Yurt dışı ile ilgili ya da işte şehir değiştirmekle alakalı taşınma, nasıl söyleyeyim, kontratlar olma olasılığı var gibi. Ya önemli önemli dokümanlar ve kontratlar dedi. Yani burada işte bir yerden bir yere taşınabilirsiniz. Korkularınızla yüzleşebilirsiniz. Hukuksal olarak eğer ki bir durumunuz varsa bu sizi zor dedi burası. Zor bir durumun içerisine sokabilir. Seyahate çıkabilirsiniz. Evet, biraz böyle seyahate çıkmak da böyle bir uzun yola, uzun bir yere taşınmak. Belki de çevreyi değiştirmek gibi bir durum olabilir. Yani ailelerinizin içerisinde gerginlik, sıkıntı, çatışma, yani burası sizi gerçekten zorlayacağı bir durum içerisindesiniz.
Evet, yani gerçekten toprak burçları sizler de sıkıntılısınız. Dikkatli olun derim. Geçmişteki yapılan hatalarınızla belki yüzleşeceğiniz ama unutmadığınız, bir o kadar ilerleme arzusuyken daha kenara çekilme, kariyer konularında belki ilerleme ya da bir bitiş ve sonlanış olabilir. Burayı istemiyorum artık, başka bir duruma gidiyorum gibi gibi olabilir. Ama ne olursa olsun sizde bir değişiklik var, birden bir yerden bir yere gitme var. Burada ne dedi? Aynı anda birden fazla çok şeyle uğraşabilirsiniz. Bir karar verme ihtiyacı hissedeceğiniz bir dönem içerisindesiniz. Ama burada birazcık daha eğlenceli bir yaklaşım ya da işte daha böyle pozitif bir yaklaşım içerisinde olursanız sanki çok daha güzel bir duruma doğru ilerleyecekmişsiniz gibi gözüküyor yoldaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.